10 Aralık Dünya İnsan Hakları Günü dolayısıyla yurdun çeşitli yerlerinde çeşitli etkinlik ve programlar düzenleniyor. Sakarya'da insan hakları konusunda vatandaşlarımızın sesine kulak verdik. Abant Tv kameralarına konuşan Sakaryalılar insan hakları konusu üzerinde daha fazla durulması gerektiğini vurguladılar.
İnsan hakları yeterince korunuyor mu peki?
Pek korundu yok. Merhaba dayı. Biraz baskıcı ortam var yani şu an.
İnsan hakları ile ilgili. Yani Türkiye'de böyle bir şeyin hemen hemen yerleşmediğini düşünüyorum. Yani insan haklarına olan saygı tam olarak yerleşmediğini düşünüyorum.
İnsan hakları tam olarak korunmuyor.
Kesinlikle öyle.
İnsan hakları yeterince korunuyor mu sizce?
İnsan hakları yeterince korunuyor derken bazı var, bazı haksızlıklar oluyor, uğruyoruz.
Haksızlığa
İnsan hakları, yani çok genel bir soru soruyorsunuz aslında ama Hani başkasını rahatsız edene kadar özgürlüğümü sonuna kadar kullanmak benim en doğal hakkım diye düşünüyorum açıkçası.
Evet. İnsan Hakları Haftası biliyorsunuz.
Evet.
İnsan hakları nelerdir?
İnsan hakları, insanların özgürlüğü, insanların güzel yaşaması, şehirlerde yaşayan insanların belediyeler vasıtasıyla daha modern, daha temiz, daha hijyen bir şekilde yaşaması. Bunlardan ibaret yani insana ne lazımsa insanın hakları onlardır.
Hani protesto falan yapıyorlar ya bazen. Onun olmamasını isterim.